Biyolojik olarak bağlanıyorlar ve aynı dili tekrardan arıyorlar. Ve ondan sonra da aynı kişileri tekrardan bulup bulup duruyorlar. Annelerine, babalarına benzeyen, işte bağımlı olduğu kişilere tekrardan bulup duran kişilerden bahsediyorum. Niye bunu oluyor diye düşünüyorsanız sebebi bir tek o tarz kişilerin yanında rahat ettiği için beyniniz. Çünkü o kuralları biliyor. Beyin bildiği kuralları oynamayı sever. Nitekim de marketingde, pazarlamada bu şu şekilde oluyor. Sen bir McDonald's'a gittiğin zaman kurallarını biliyorsun. Sen bir Starbucks'a gittiğin zaman oradaki çalışanların seni asla rahatsız etmeyeceğini ve oradaki insanların sana karışmayacağını biliyorsun. O mekanın sana ait olduğunu. Bütün kurallar birbirinin tekrarı olduğu için buna da şey diyoruz, franchise sistemi işliyor.